Geçtiğimiz günlerde Sayın Cumhurbaşkanı NçirvanBarzani'yi ağırladı. NçirvanBarzani ile e, Irak Kürdistan Bölgesel Yönetimine ait seçimler ve bölgede Türkiye ile bölgesel yönetim arasındaki işbirlikleri konusu konuşuldu. Malumunuz olduğu üzere Irak Kürdistan Bölgesel Yönetiminde hükümette K D P önümüzde yapılacak seçimlerin favorisi olarak gösteriliyor. K D P'nin K Y B'yi sandıkta geçecek olması Türkiye açısından elbette önemli. Çünkü Türkiye terörle mücadelesini hem bölgesel yönetimle, Irak Anayasası'na göre meşru olan bölgesel yönetimle, hem de merkezi Bağdat hükümetiyle e, olağanüstü bir mekik diplomasisi içerisinde büyük bir kuyumcu hassasiyetiyle devam ettirerek e, götürüyor. Fakat ben NçirvanBarzani'nin Türkiye'ye gelmesiyle ilgili sürecin altında daha farklı şeylerin de olduğunu düşünüyorum. Onlardan bir tanesi de özellikle A B D, İran, İsrail arasında Sayın Hakan Fidan'ın dün akşam ısrarlı bir şekilde İran ile İsrail arasında bir savaşa hazırlıklı olmamız lazım gelir açıklamasıyla daha yakın olarak görüyorum. Burada en büyük e, darbeyi görebilecek olan Irak ile, düzeltiyorum, İran ile İsrail arasındaki bölgede yine tekrardan bir bombardımana tabi tutma, bölgeyi bombalama, bölgede iki tarafın arasında sıkışmış bir hale gelmesi gibi hususlarda en büyük zararı bölgedeki Araplar, Türkmenler ve Kürtlerin göreceğini az çok görebiliyoruz. İşte bu durumda da Türkiye'nin bu bölgenin istikrarsızlaşmaması açısından NçirvanBarzani ile Cumhurbaşkanı ile özel uzun bir görüşme gerçekleştirdiğini biliyoruz. Çünkü bölge istikrarsızlaşır ve bu bölgeye yönelik olarak askeri harekatlar gerek İran'dan, gerek A B D'den, gerek İran destekli ya da İsrail destekli gruplardan gelirse bu istikrarsızlık sonucu oluşacak göç dalgası ve bu istikrarsızlık sonucu oluşacak ekonomik anlamdaki sıkıntılar en çok Türkiye'yi vuracaktır. Dolayısıyla böyle bir şeye baştan mani olabilmek adına NçirvanBarzani'nin Sayın Cumhurbaşkanı ile yapmış olduğu konuşma, görüşme önemlidir. Özellikle P K K Y P G'nin İran ile İsrail arasında başlayacak bir savaşın bölgesel bir savaşa dönmesiyle birlikte İsrail istihbaratı ve Amerikan istihbaratı tarafından yoğun bir şekilde kullanılmak isteyeceği aşikardır. Dolayısıyla P K K ve Y P G'nin de kullanılacağı ve Türkiye'nin istikrarsızlaştırılmak isteneceği bu hususa yönelik olarak Sayın Cumhurbaşkanı Hem Orta Doğu'da hem Kafkaslar'da hem Balkanlar'da ardı arkasına hamleler yapıyor. Geçtiğimiz hafta içerisinde Arnavutluk ve Sırbistan gezisi ve Arnavutluk ile Sırbistan ile savunma kaynaklı özel görüşmelerin ve anlaşmaların kotarılmasını geçtiğimiz programın içerisinde değerlendirmiş ve dünya kızılca kıyamete giderken Sayın Cumhurbaşkanı Balkanları tahkim ediyor diye konuşmuştuk. İşte bugün gelen bir görüntü aslında sadece tahkim edilenin onlar değil, biraz önce burada göstermiştim. Bugün dört Dışişleri Bakanı'nın Türkiye'ye yapmış olduğu bir ziyaret vardı. Ama onun öncesinde şunu söyleyeyim. Iraklı General neydi ismi? Abdüsselam Cesim. Yaklaşan bu fırtınada tek umudumuz Türkiye. Halkımız ne A B D, İsrail ne de İran'ı istiyor. Kalkınma yolunda İran engelliyor. Milyonlar Türkiye'nin yolunu gözlüyor şeklinde bir açıklama yaptı. Elbette milyonlar Türkiye'nin yolunu gözlüyor gibi cümlelere çok e, hemen e, inanıp işte ya işte bekleneniz falan gibi cümleye girmemek lazım. Fakat Türkiye'nin bölgedeki etkisinin ne kadar önemli olduğunu elbette biliyoruz. İşte Orta Doğu ile ilgili durum böyleyken bugün Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan, İran Dışişleri Bakanı Abbas Arakçi, Ermenistan Dışişleri Bakanı Ararat Mirzoyan, Azerbaycan Dışişleri Bakanı Ceyhun Bayramov ve Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov'u bugün kabul etti öğleden sonra. Gerçekten son derece önemli ve kıymetli bir diplomatik hamle. Çok fazla gündeme girmedi. Fakat Balkanlar, arkasından Orta Doğu, arkasından da Kafkasya cephesini ilgilendiren bir konu kapsamı içerisinde İran, Ermenistan, Azerbaycan ve Rusya Dışişleri Bakanlarının bir araya gelmesi yaklaşan kıyamet senaryolarına Türkiye'nin adeta bir maestro şefi gibi bölgesindeki bütün ülkelerle mekik diplomasisi ihdas ederek tedbir alma girişimlerinin de en güzel örneği. Dolayısıyla bu perspektif içerisinde baktığımızda Türkiye'nin önümüzdeki süreçlere yönelik hazırlığının pupa yelken devam ettiğini de çok rahatlıkla söyleyebiliriz.